Merhaba. İzole bölgesel kemoterapi Türkiye için yeni bir tedavi ama aslında çok da yeni bir tedavi değil. Almanya'da uzun yıllardır uygulanan bir tedavi yöntemi. Temel mantığı aslında kemoterapiyi bir bölgeye sıkıştırmak üzerine kurulu. Bunun faydası şu, aynı dozda kemoterapi ilacı verseniz bile çok daha küçük bir alana verdiğiniz için konsantrasyon çok daha fazla oluyor. Konsantrasyon fazla olduğunda da kemoterapinin etkinliği daha fazla oluyor. Peki bu tedavide sadece konsantrasyon fazlalığı mı önemli? Hayır, bu tedavinin bir diğer faydası da bu tedavide kemoterapi ilacı izole bir bölgeye, sıkıştırılan bölgeye verildikten sonra belli bir süre orada tutuluyor. Daha sonra tutulduktan sonra kendi içerisinde bir miktar gezdiriliyor. O alan içerisinde gezdiriliyor ve daha sonra en son aşamada da filtrasyon aşamasına geçiliyor. Filtrasyon aşamasında da özel bir cihazla kemoterapi ilacı kandan temizleniyor. Yani aslında yapılan şey kemoterapi ilacını direkt kanserli bölgeye ve çevre dokularına vermek, kemoterapiyi buraya hapsetmek, burada kemoterapiyi dolaştırmak ve daha sonra da vücuda karışmadan filtreleyerek, temizleyerek işleme son vermek. Birkaç faydası var tabii ki. İlk geçiş etkisinden faydalanıyoruz. Yani kemoterapi normalde veriliş şekli intravenöz, yani bir koldaki bir toplar damardan veriliyor. Koldaki toplar damardan verilen ilaç önce kalbe, kalpten akciğere, akciğerden de bütün vücuda dağılıyor. Kemoterapi ilacı tabii ki tümörlü alana gidiyor ama etkisini göstermemesi gereken ve yan etkilere sebep olan diğer alanlara da gidiyor. Bunu engellemek için izole bölgesel kemoterapide izolasyon uygulanıyor. Bu yöntemde bir ameliyat yok, açık cerrahi yok. Damardan yapılan bir tedavi yöntemi bu. Ee, endovasküler, yani bir anjiyo laboratuvarında normal kalp anjiyosu olur gibi kasıklardan kateterlerle giriyoruz. Balonlarla aortada ve vena cava'daki balonlarla akımı tümörlü bölgede durduruyoruz. Bacaklarda da birer tane kaf şişiriyoruz ve istediğimiz bölgeye kemoterapiyi hapsediyoruz. Yani bu bölge vücuttan dolaşıma ayrılıyor. Daha sonra bu bölgeye kemoterapiyi direkt atardamar yoluyla veriyoruz. Atardamar yoluyla verdiğinizde tabii ki etkinlik çok daha fazla oluyor. Çünkü buna ilk geçiş etkisi deniyor. İlk geçiş etkisi atardamardan direkt olarak kanserli bölgeye kemoterapinin verilmesi anlamına geliyor. Bu da konsantrasyonu arttıran yöntemlerden birisi. İkincisi, o bölgeyi daralttığımız için ve bu bölge içerisinde kemoterapiyi gezdirdiğimiz için aynı ilaç aslında birkaç kere aynı bölgeden etkin bir şekilde daha fazla geçiyor. Bu da konsantrasyonu arttırıyor. Yapılan çalışmalarda gösterilmiş ki bu konsantrasyon artışı dört kat ile seksen kat arasında, kimi vakada dört kat, kimi vakada on kat, kimi vakada seksen kata kadar çıkan yüksek konsantrasyonlarda oluyor. Bu da tabii ne kadar fazla konsantrasyon artarsa kemoterapinin etkinliği oluyor. Benzer şekilde sistemik tedavide de siz konsantrasyonu arttırabilirsiniz. Yani ilacı bir miligram değil de koldan seksen miligram da verebilirsiniz. Ama seksen miligram verdiğinizde bir miligramken gördüğünüz yan etkilerde seksen kat artacaktır. Bu nedenle kemoterapi bir bölgeye sıkıştırma fikri anlamlı bir fikir. Tedavinin ilerleyen aşamasında ise filtrasyon kısmı var. Filtrasyon kısmında da verilen kemoterapi ilacı temizleniyor vücuttan e, özel filtreler vasıtasıyla ve tüm vücuda karışması engelleniyor. Yapılan şey kemoterapi belli bölgede tutmak ve vücuda karışmadan filtre etmek. Hangi hastalarda kullanıyoruz? Dediğim gibi özellikle karın içerisinde yaygın yayılımı olan tümörlerde kullanıyoruz. Çünkü sadece bir bölgede varsa eğer, sadece küçük bir bölgede varsa eğer onun için yapılacak başka tedaviler var. Ama eğer tümör karın içerisinde yaygın bir şekilde yayıldıysa ya da pelvis bölgesinde yaygın bir şekilde yayıldıysa o zaman izole bölgesel kemoterapi için hasta aday olabilir. Özellikle yumurtalık kanserleri yani over kanserlerinde son dönemde iyi sonuçlarımız var, kullanıyoruz. Serviks kanseri, e, rahim ağzı kanseri yine kullandığımız, tedavi kullandığımız e, endikasyonlardan bir tanesi. Yine kolon kanseri yani bağırsak kanserlerinde kullanıyoruz. Onun dışında rektum kanseri, anal kanser gibi kanserlerde de etkin. Aslında e, prostat ve mesane kanserlerinde de etkin ama e, henüz prostat ve mesane kanserlerinde bu şekilde yaygın bir hastaya henüz bir tedavi biz uygulamadık. E, ama e, endikasyonlar arasında mevcut. İzole bölgesel kemoterapi genel anlamda konsantrasyonun arttırıldığı, yan etkilerin azaltıldığı bir e, tedavi türü. Peki ne kadar aralıklarla yapılıyor? E, biz hastalara en az iki üç seans öneriyoruz. Yani tek bir seansta, tek bir işlemde bir mucize beklemek tabii ki çok doğru değil. Ama hastaya iki üç seans uyguladığınızda tabii ki etkiler pekişiyor. Bunu üç hafta arayla uyguluyoruz. Yapıyoruz tedaviyi, hasta evine gidiyor. Bu arada hiçbir tedavi almıyor. üç hafta sonra tekrar geliyor. Tekrar aynı tedavi veriyoruz. iki ve üç seanstan sonra güzel sonuçlarımız mevcut. Özellikle over kanseri ile ilgili bir hastamızın sonuçlarını sizinle de paylaşmak istiyorum. Bakın karaciğer üzerinde burada görüyorsunuz, karaciğer üzerinde implantlar var. Bu implantlar iki seans tedavi uygulandıktan sonra gördüğünüz gibi bu şeyde kaybolmuş ve o alanda artık o implantlara ait görünüm yok. Yine bu hastamızın peritonel implantları yani karın içerisinde yağlı dokudaki kocaman büyüklükteki implantları var. Bu implantlar da tedavi sonrası bakın kaybolmuşlar. Bu iki örnek aslında son derece güzel örnekler. Bu hasta da daha önce birinci basamak, ikinci basamak kemoterapileri almış. Yani artık alt basamaklara, etkinliğin düştüğü basamaklara gelmiş. Buna rağmen bizim izole bölgesel kemoterapi ile başarılı olduğumuz bir hasta. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Teşekkürler. Herkese şifalar olsun.